Kibar abla ile Nesligen. Curcunayı kaçırın. Kesin refakatçi yemeği yemek için geliyorlar. Bak. <laughs> Hasta yatağımda bile işim fitnelik. Aynaşana kaynaşana yol üstünde oynaşan nerek satan kör paşanın cemil cimlerin nazarı benden ırak olsun inşallah.
Ay yetiştik.
Good morning.
Merhaba tatlım.
Ben de tam diyordum ki canım komşularım beni hiçbir yerde yalnız bırakmazlar.
Bırakır mıyız hiç?
Ya ben sizi ziyarete geleceğim yerde siz beni ziyarete
Bana bak.
Gece on ikiden
geliyorsunuz.
Hastanede yemek olmadan olur mu?
beri hiçbir şey yemedin ya.
He?
Bak ne getirdim.
Hastanede yemek olmadan olur mu?
Ay canlarım benim, görüyor musunuz?
Bizde de refakatçi yemeği geldiler.
Hayır benim seni, benim sizin platin ameliyatınıza falan gelmem gerekirken siz beni ziyarete geliyorsunuz.
Ya gördün mü?
Bu kader nasıl bir kader ya Rabbi?
E işte Allah bu sopası yok ki gözüne soksun.
İnsan gençliğine de güvenmemeli.
Geçmiş olsun tatlım.
Sağ olun. Smokinden sonra mavi önlük kombinim.
Ne kadar yakışmış ona.
Neyse kız bana bak. Sünnetime yetişememiştiniz. Var altını burada takarsın.
Allah belanı versin.
Annem oturmuş diyor ki bundan sonra kendine dikkat etmen lazım. <laughs> Bizimkiler diyor ki hiç sağ.
Hayır kendisi de inanmıyor söylediğini.
Saat bir oldu bak ikiye geliyor. Oturmuş ev süpürge yapıyor. Bağıracak olmuyor.
Ay e, sabah ameliyata geleceğim, evimi süpürmeyeyim mi?
E, Açlığın ne süpür?
E işte Nazirelileri açtım zaten, ey git.
Tüy yaptın mı?
Ütü duruyor, ütüyü yapamadım.
Yapma yapma.
Bütün
Doktor diyor ki otur. E benim ütümü kim yapsın? Ey gidi kız.
Annem yapar.
Getirseydin hemşireler
Ha, annem kendi ütüsünü yaptı, benimki geri kaldı.
Bir şey olmaz.
Dursun ben yaparım.
getirseydin hemşireler yapar.
<laughs> Doktora dedim ki getir dedim, belki asistan üzüntüler.
Sana günde iki üç kıyafet yasak.
Aa.
O kadar ütü çıkarıyor. Çamaşır.
Yo, üç sepet çamaşır yıkamışım, daha bir sepet.
Ha hepsini ütülerim sen çek.
Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin.
Sen yeter ki otur.
Amin, amin, amin.
Çek
Sizin yaptığınız ütüde
İyileş.
götünün altına tut da kalkma.
hayır ki. Ay.
Bir de işe başlayacak.
Yani hiçbir şey olmaz, siz merak etmeyin.
Hiç dinlenmek istemiyor ya.
Allah dinlendi, ben arada dinleniyorum.
Aranır bu gençlik aranır.
Gençlik bir kuştu, tutamadım uçtu. İyi gidi kızım.